Gemlik Belediyesi özellikle gençler noktasında gençlerin köylerine bağlı kalmaları, gençlerin köylerindeki hayatı devam ettirebilmeleri ve kendinden sonraki nesile de örnek olabilmeleri için mutlaka ve mutlaka köy hayatında kalmaları. Fakat bununla ilgili de bizim belediyemizin sosyal hayatı zenginleştirecek, buradaki yaşamı cazip hale kılacak bazı donatılarda da bulunması gerekiyor. Evet. Teknik başkan yardımcımız var, Durmuş başkanımız var, sosyal işlerden sorumlu, diğer belediye meclis üyesi arkadaşlarımız var, daire müdürlerimiz var. Buradaki ilk etapta önümüzdeki sene Nisan ayına kadar burayı böyle bir kapatmak. Onu da söyledik. Biraz bazı şeyler zaman alabilir. Bununla ilgili sizden sabır istiyoruz. Anında hemen olacak diye gerçekten elimizde sihirli bir değnek olsa ve sınırsız kaynağa sahip olsak bununla ilgili hiçbir tereddütünüz olmasın. Çünkü biz demin sevgili Mustafa anons ederken de Gemlik'in hizmetkarı dedi. Kesinlikle öyle. Aday adaylığımı açıkladığımda da ben dedim ki Gemlik'in başkanlığına değil, ben Gemlik'in hizmetkarlığına talip. Sizin için geldik biz buraya. Yani üstün olan sizsiniz. Bizim sizin önünüzde ceketimizin düğmesini iliklememiz gerekir. Bizim sizin önünüzde eğilmemiz gerekiyor. O isterken gelirken böyle elini sıkıyorsun, gözüne bakıyor. Aman bana oy ver falan filan filan. Ben kimseden yanlış anlamayın. Dedim ki hep şunu söyledim. Dedim ki kim iyiyse gerçekten kime inanıyorsanız vicdanınız, kalbiniz size neyi söylüyorsa aklınız ve vicdanınız kullanarak en iyi olana verin dedik. Hala aynı şeyi söylüyorum. Hala aynı şeyin peşindeyim ben. İyi olan hep kazansın. İyi olan kazansın çünkü millete hizmet etsin. Biz sizin hizmetkarınız. Buradaki bütün çalışma arkadaşlarım, daire müdürlerimiz. Siz patron sizsiniz. Bir işletme olduğunu düşünün. Patron sizsiniz. Çabaladığımız, harcadığımızın emeğini doğru bir şekilde alalım. Siz uygun olmayan bir toprak yapısına kiraz ekerseniz, işte orada buğday veya enginar yetişmesi gerekirken başka bir şey ekerseniz, o analizi yapmazsanız, işte gübreyi siz fosfor gerek yok mesela, toprakta var zaten yeterince. Siz gerekli bir gübreyi atmaktansa gereksiz bir gübreyi attığınızda oradaki hem maliyeti arttırmış olursunuz, hem emeği hem de onun karşılığını almamış olursunuz. Özetle aslında burada ne yapılması gerektiğiyle ilgili artık daha bilimsel çalışılması gerektiğine inanan biriyim. Bu konuda da ben köyün sorunlarını biliyorum. Biliyorum ki köyün en büyük sorunlarından bir tanesi su. Suyla ilgili Devlet Su İşleri Müdürlüğü'ne gideceğiz. Hem Umurbey'de hem Kurtul'da hem Yeniköy'de. Yeniköy'de bu konuda gerçekten çok müzdarip su konusunda. Yukarıda evet Şükriye'de bu sene gölet yapıldı. Onun membranı atıldı. Bu sene su tutmaya başlayacak o. Fevziye köyünün oradaki baraj yapılacaktı fakat Pardon, Şükrüye Köyü'nün oradaki. Fakat oradaki toprak yapısı ve kayma ihtimali düşünülerek şu anda askıya alındı. Onunla ilgili de ileride Devlet Su İşleri yetkilileri bilgiler verecekler bizlere. Önümüzdeki hafta içerisinde bir ziyaret planımız var Devlet Su İşleri'ne. Demin bir şey söyledim. Orayı kaçırmayın lütfen. Yani tabii her şeyde hani bazen baktığınız bir şey olmuyor. Bir araya gelme kültürünü de mutlaka canlandırmamız gerekiyor. Demin muhtarım söyledi, kooperatif. Kooperatifçilik çok önemli. Özellikle kadın kooperatifleri çok önemli. Bununla ilgili bir ekibimiz var. Avrupa Birliği hibe projeleriyle ilgili çalışmalar yapıyorlar. O çalışmalar sonucunda bu köyde inanılmaz değişimler olabilir. Ama şunu istiyorum. Birbiriyle kavga etmeyen kadınlar, dedikodudan çok işe yönelen kadınlar, fitne fesat olmasın. Kadınlarımızı böyle söylüyorum ama şimdi taşıyacaklar beni. Kadınlar çok güçlü gerçekten. Gerçek anlamda söylüyorum. İradeleri güçlü, çok fazla dayanıklılar. Yani erkeklerden dayanıklılık bakımından güç olarak olmayabilir ama dayanıklılık konusunda kadınlar erkekler daha dayanıklı. O yüzden hepsi birer lider ruhlu. Çünkü anne onlar. Eğer gerçek anlamda odaklanırsak yapacağımız projelerde çok daha başarılı sonuçlar elde etmiş oluruz köyümüz adına. Efendim hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ben gerçekten kendimi evimde gibi hissediyorum. Sıcak, samimi karşılamanız, her seferinde geldiğimde güzel ikramlarınız, çayınız, sohbetinizle çok çok keyif duyuyorum ben bu köyde olmaktan. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlarken sorularınızı alacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.